Turizm Sındırgı'nın açılımlarından bir tanesi olabilir. Şimdi bir yerde bir sıcak su çıkışı varsa eğer, o bölgede ya yanardağ vardır ya da depremler vardır. En büyük artçı depremin 5, 5.1 olması gerekiyordu. Bu deprem de olmuş durumda. Sındırgıların çok merak ettiği, acaba bundan sonra daha büyük bir deprem olabilir mi? Şimdi bilim olarak bunu söyleme olasılığı yok. Ancak 55 yıllık deneyimime bağlı olarak Sındırgı'da beklenen en büyük deprem zaten 6.1'di. Bundan daha büyük bir deprem beklentisi içinde değilim ben. Ve depremi de kader olarak almamak gerekiyor. Deprem kader değildir. Dolayısıyla deprem aslında bir nimettir. Bu nimet yönünü görmemiz gerekiyor. Deprem olmasa bu travertenler olmaz, şu dikitler, bu sular olmaz, ılıcalar, jeotermal alanlar olmaz. Su içemezsiniz deprem olmasa. Nerelerde yıkım görebilir gelecek depremlerde ve hangi mahallelerde kaç kata kadar izin vermek gerektiği konusunda belediye daha doğru teknik kararlar alabilecektir. Sındırgı'ya Balıkesir yolu üzerinde hemen doğu tarafta TOKİ evlerinin yapıldığını gördüm. Bunlar oldukça sağlam yere yapılıyor ve güvenceli yapılar.